Kocaeli ilinin İzmit ilçesinde doğma büyüme oturmaktayım ailece. Camimiz pandemiden altı ay önce, daha önce depremler gördüğü için eski halinde onarım yapılmak istendi. Fakat bu onarımın sonrasında pek başarılı olamadı. Çünkü içerisindeki demir olsun, tuğlalar olsun, çimentolar olsun niteliğini yitirdiği için tekrardan yapılmaya karar verdiler. Karar verilmesi Bursa Vakıflar Birliği'ne ait olan bir arsa. Bursa Vakıflar Birliği'nin yaptırmış olduğu bir cami. Eski adı Ahmet Urgancı Camii, yeni adı veya adını Çınar ağacından alıyor, Çınarlı Camii diye. Camimizin içi mükemmel bir ahşap donanımla, mükemmel bir maviye kahverengi, mavişe kahverengi boyasından mükemmel bir görüntüye sahip. Camimizin e, yan tarafında dehliz çıktı, bir mermer çıktı. Mermer çıktığından dolayı abdesthaneler biraz gecikti. Ama onların da Allah nasip kısmet ederse son üç ay içerisinde yapılacağına inanıyoruz. Zaten inşaat da şu an devam ediyor.
Allah'tan başkasından korkmayan kimseler iman eder. İşte anası olarak kabul edilirse Ümmül Kura ifadesiyle olsun diye mescit yapanlar vardır ayet-i kerimede. Az önce söylediğim ayet-i kerime. Bu anlamda camimizin açılmış olduğu bu hafta içerisinde inşallah bu hiçbir şey yapamadıysa manevi destekleriyle yirmi dördüncü senesine girmiş olduğum görev hayatımız burası. Rabbim inşallah hayırlı hizmetler yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.